Merhaba arkadaşlar, hareketimiz Romanian Deadlift. Deadlift hareketimiz arkadaşlar yapılışı zor ama birçok kas grubuna hitap eden bir egzersiz çeşididir. Olimpik bar veya düz bar şeklinde bir ağırlık alıyoruz arkadaşlar, kendimize uygun. Şimdi arkadaşlar ağırlığı ilk alırken her zamanki gibi belimizi koruyarak alıyoruz. Ağırlığı arkadaşlar bu şekilde diz yanlarımıza gelecek şekilde omuz genişliğimizden çok hafif açık tutuşumuzu yaptık. Şimdi arkadaşlar ayağa kalktık. Harekete başlangıç pozisyonumuz bu şekilde. Harekete ayakta başlayacağız. Buna olabildiğince dikkat edelim. Durduk arkadaşlar. İlk yapacağımız hareket arkadaşlar bu şekilde kalçamızı çok hafif geriye attık. Evet ve barla bacağım arasında kısa bir mesafe bıraktık. Ardından dizlerimi yavaşça kırmaya başladım. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Bu şekilde diz kapaklarımın patellanın önüne gelene kadar indiriş yapıyoruz. Yavaşça bacağımıza bu şekilde sürterek çok yakın mesafede tutarak buraya kadar kaldırıyoruz. Şimdi arkadaşlar kaldırış buydu. Tekrar durduk, nefes verdik, kaldırdık. Şimdi detaylı anlatım yapıyorum. Tekrardan dumbbell patellaya çok yakın bir şekilde durdu. Evet, barımız burada. Yavaşça kaldırıyoruz, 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 kaldırıyoruz. Dik durduk. Burada yapmamız gereken çok önemli bir nokta var. Tekrar bu şekilde arkadaşlar durduk. Yavaşça kaldırıyoruz. Püf nokta. Bacaklarımızın quadriceps kasımız ön kaslarla kalçamızı bu şekilde öne doğru ittirdik. Omuzlarımızı geriye aldık ve kürek kemiklerini sıkıştırdık. Tekrar hareketi en baştan yapıyoruz. Başladık. Başlangıç pozisyonunda hop yavaşça kalktık. Barı ittirdik. Göğsü öne aldık ve kürek kemiklerini sıkıştırdık. Hareketimiz bu kadar.